Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün biraz e, Kaş'tan uzaklaştık. Yaklaşık bir saat on beş dakika kadar uzaklıkta Fethiye'ye geldik, Ölüdeniz'e. Bugünkü deniz günümüzü burada geçireceğiz. Biz gelir gelmez zaten çok beğendik. Ölüdeniz biliyorsunuz zaten meşhur. Çarşaf gibi masmavi çok güzel bir denizi var. Şimdi oraya gidiyoruz.
Вот так сделай такой.
Ama
Yap abi ya. Korkma, bana güven. Isırır mı? Yok abi sen.
Ay arkadaşlar papağana bakar mısınız?
Öyle yapma.
öyle yapma kızım.
Ben alamazdım. Şahane görünüyor.
Ver elini.
Lina alır tabii. Lina'ya göre her şey.
Kuş olsun.
<laughs> Lina.
Kuş olsun yine. Çekim yasak da normalde bozmuyorum ama. Ha yok, sıkıntı yok.
Çok tatlı.
Yavaş kız.
Buraya girelim abi.
Ha, aynen öyle.
Bekle.
Sonra alalım sizden, abone oluruz.
Ay ay ay. <laughs> Lina.
Kameraya bak Lena.
<laughs> Lina'cığım kameraya bak. Kocaman bir papağan taşıyor şu an Lina arkadaşlar.
Abla oraya değil abla. Şuraya bak Lena.
Baksana anneciğim buraya.
Kuşa bak, kuşa bak.
Fotoğraf çekin.
Aç kanadını ister.
Oo, aferin. Aferin benim kızıma.
Bana bak, bana bak, bana bak. Lina.
Fotoğraf çekiyor şimdi abisi arkadaşlar.
Şöyle yap elini.
Çok güzel.
Kameraya bak.
Ay ben senin pozlarını yiyeyim Lina'cığım. Benim cesaretli kızım.
Kameraya bak ama. Kameraya bak.
Hiç anasının kızı değil. Maşallah. <laughs>
Bekle, dik dur Lina, dik dur.
Ay!
Так делай две руки вот так.
<laughs> Çok tatlı. Aferin kızıma.
Bekle. Buraya otur çek boyu.
Abiyi de çek. Abiyle beraber.
Eller böyle arkaya.
Abinin kostümü de çok güzel.
Evet.
Ayaklar öne, öne böyle ayaklar.
Abinin kostümü harika gerçekten.
Diğer ayağını bekle.
Ay!
Kameraya bak.
Ay ben seni yerim anneciğim. <laughs> Lina.
Papağana bak, papağana bak. Salla dizini.
Salla hadi.
Dizini salla anneciğim.
Salla dizini.
Kanadını açsın.
Mahmut aç kanadını.
Korkma.
Mahmut.
Mahmut'muş ismi arkadaşlar. Dizini salla anneciğim.
Çıktı mı?
Kameraya bak Lina.
Son bir tane yine. Şöyle yüzüstü uzan, böyle yap. Böyle yap iki elini. Bak bana. Bana öyle değil kız, böyle iki elini böyle.
Ay kızım benim.
Evet, kalk biraz daha böyle.
Yalnız kuşun da güzelliğine bakın arkadaşlar, renklerine ya.
Kaldır ayaklarını. Çapraz koy. Mahmut geç oraya.
Mahmut da ne akıllı, görüyor musunuz?
Kameraya bak.
Kaçıp gitmiyor.
Kaldır ama başını, kaldır.
Ne akıllı Mahmut'muş bu.
Kaldır başını.
Kadraja bak kızım. Mekan şeye bak.
Evet, kameraya bak.
Kameraya bak babacığım.
Lina ne şanslısın anneciğim ya. Ben de dokunmak isterdim.
Bir tane daha ailece çekeyim abla.
Nasıl?
Hep beraber sizi bitirin.
Ama ben dokunmayayım.
Tamam sen dokunmayacaksın
Tamam ben
Tamam,
abi, dokun.
dokunurum.
tamam. Hı hı, harika.
Ben dokunurum.
Şöyle gel.
Lina gel Lina'cığım.
Ee,
Bana değmeyecek değil mi? Değmeyecek değil mi?
Lina gelir misin?
ben şöyle tutayım. Kafamı koyayım.
Gel sen.
Yok tutsun maksat olsun.
Bekle aşkım. Dur bir bekle. Dur bir bekle.
Taner, seni elini bırakma sakın. Ha, aç. Aç.
Tutun elini. Kameraya bakın. Kameraya bakın.
Yine bana bak.
Ay değiyor. Değiyor, kanadı değiyor.
Bir şey olmaz.
Allah'ım çıldıracağım. Ay.
Poz ver abla, bak böyle çekemez. Heh.
Tamam.
Salla kıç abi. Kıça bak, salla biraz. Salla böyle.
Ay.
Tamam.
Tamam abi.
Aferin lan baba, iyi şeyler ya.
Ver ellerini bana. Gel anneciğim. Gel bak çok güzel olmuş. Gel. Hadi atla. Yes verin gel. <laughs> Gel gel. Aldım seni, aldım. Yakaladım. Yakaladım yakaladım. Bu nasıl bir su ya? Bir kulaçta sıcak, bir kulaçta soğuk. Çok ilginç değil mi? Ay soğuğa geldim şimdi. Lina burası senin boyun geniş anne. Sen bu taraflara git. Parmağımı çarptım kayalığa. Of. Of. Ay. Evet arkadaşlar şimdi hazırlandık. Biraz şöyle bir dışarıyı, çevreyi gezelim. Ondan sonra bir gezinti falan yaparız. Acıktık da bayağı acıktık. Gidelim bir şeyler falan yiyelim. Gezelim tozalım bakalım dışarılarda görürsek bir şeyler artı ekstra tekrardan çekeriz. Hadi gidelim bakalım. Burada hiçbir tane bile vakaya denk gelinmemiş koronavirüs ama tabii dışarıdan tatil için gelenler var. Belki onlar getiriyor olabilirler. Hiç maskeli kimse gezmiyor ama biz yine de tedbiri elden bırakmayalım diye yanımıza aldık. Evet arkadaşlar, Lina arabada uyuyakaldı. O kadar çok yüzdü ki bugün. Hiç çıkmadı.
Yoruldu.
Acıkmıştı da uyuyakaldı arabada. Çok güzel bir ocakbaşı bulduk. Şimdi orada bir güzel karnımızı doyuralım. Ondan sonra gezeriz. O arada da uyanmış olur zaten.
Lina.
Lahmacun canavarı her zamanki gibi yine lahmacununu söyledi. Başka hiçbir şey denemek yok.
<laughs> Lahmacun.
Dışarı çıkınca, dışarı çıkınca ilk söylediği ve tek söylediği şey hemen bir lahmacun. Akşam olmak üzere ama şu an hava o kadar güzel oldu ki arkadaşlar. Evet çok sıcak ama hiç böyle bunaltmayan bir sıcağı var. Akşamları da hiçbir sıcaklık kalmadı gibi hafif hafif böyle esiyor. Müthiş bir havası var. Ben buraya bayıldım. Birazdan şimdi gezmeye çıkacağız. Orayı da tekrar hep beraber gezeriz.
Yine bir köpek buldun yani he Lina'cığım?
Evet buldum. Ne var anne?
Bütün kedi, sokak kedisi, sokak köpeklerinin peşindeyiz biz böyle Lina'yla.
İşte bu ya. Aferin anneciğim. Otur böyle. Otur. Otur anne.
<laughs>
Kalk. Çok.
Tamam. Ama çabuk yeme, hasta olacaksın. Bak benim gibi sesin gider. Al bakalım prenses.
Oh.
Aa! Aa! Aa!
Ya!
Oh!
Lina.
Yere al.
Oh!
O neydi öyle Lina?
Prenses alayım o külahımı ben.
Gel gel.
Al bakalım güzel prenses. Hoppa. Ama sıkı tutacaksın. Bip. Hadi bakalım prenses.
Hadi bu sefer alabilirsin.
Ay hoppa. Çikolata sosu istiyor musun?
Hı hı. Hayır hayır.
Tamam benim.
Niye ne güzel? İyi onu ben yiyeyim o zaman abisi.
Tamam, fıstık ister misin?
Çikolata sosluyor. Olur.
Oynamayacağım.
Sen sade istiyorsun yani değil mi? Efendim hoş geldiniz. Hop.
Hadi kızım. Kap şunu ya.
Hadi, hadi prenses.
Ya.
Hadi prenses.
Ya.
Al bakalım prenses. Teşekkür ederim.
Oo.
Orada bak orada.
Hayır elinde. Hemen alıyor. Ya.
Ya hadi prenses bak alacağım.
Aa.
Ama sıkı tutman gerekiyor.
Kap be kızım be.
Hop. Hadi prenses. Ay ay ay.
Ama.
Bu sefer yakala, sana güveniyorum hadi.
Aa pardon pardon yanlış oldu.
Allah Allah. Heh.
Teşekkür ederim. Gelin bir çılgınlık yapıp gece gece denize girelim mi?
Ha, tabii canım.
Niye tabii canım? Hadi gece denizine kim girecek challenge. <laughs> Geldik arkadaşlar.
Geldik.
Ve cidden çok yorulduk ama.
Evet, bugün yorulduk bayağı.
Bayağı gezdik. Şimdi şöyle güzel bir Lina'nın deyimi var ya, her videosunda söylüyor ya, oh gel keyfim gel diye. <laughs> Şimdi sıra bizde. Oh gel keyfim gel yapacağız. Süslü ya, yatacaksın şimdi, farkında mısın Süslü? Ne gülüyorsun? Evet, Lina'nın son hali arkadaşlar. İki dakikanın içerisinde tekrardan bir kıyafet değişikliği yapmış. <laughs> Ve geceliklerini giymiş. Sanırım uykusu geldi. Geldi mi uykun?
Ben seninle gel keyfim gel yapacağım.
Hadi gel o zaman. Buraya oturup yıldızları sayıyoruz akşamları arkadaşlar. Şuraya oturuyoruz.
Evet.
Kaç tane kim daha fazla sayarsa onun dileği kabul oluyor diyoruz.
Anne bak bir tane yıldız gördüm. Bu bir şimdi dileğimi Söyleyeceğim.
Dur bekle. Ben de geliyorum. Altı. Ben altı tane gördüm.
On.
Nerede gördün on tane?
Bak her tarafa bak, her tarafa. Yanıp sönüyorlar ondan. Ne yorulmuşuz.
Çok yorulmuşuz değil mi?
Hı hı.
Senin ayakların ne kadar büyük öyle. Benimkilerden de büyükmüş.
Hayır anne.
Tabii annem baksana. Benimki seninkinin yarısı kadar.
Hayır anne değil.
O kadar baksana. Oo, bunun ayakları ne büyük böyle.
Hayır anne.
Arkadaşlar kimin ayağı büyük?
Ama anneminki büyük anne.
Olur mu? Seninki daha büyük Lina.
Ama anne seninki daha büyük.
Baksana seninki daha büyük, kocaman.
Anne görüyor musun? Gözlerin yanlış mı görüyor acaba? Kimin ojesi var?
Bak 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 bak. Bak seninki uçları daha dışarıda, görüyor musun? Daha büyük senin ayağın, gördün mü?
Ya herhalde benimki böyle.
Hayır öyle değil. Bak şimdi bak. Parmaklarımızı yan yana getirelim bak. Seninkiler daha dışarıda değil mi Taner? Daha büyük değil mi onun ayakları?
Ya baba ya bir şey söyle be.
<laughs> Şaka.
Gözleri yanlış görüyor bunun.
<laughs> Ay ben seni.
Şaka yapıyor babacığım, şaka.
Lina aklıma bir şey geldi.
Baba sana kışkırtma yapacakmış.
Sus be, niye
<laughs>
Baba
söylüyorsun?
Ah,
kışkırtma yapacak.
Aa, bozdu ya planı, bozdu ya.
anladım zaten, anladım anladım.
Cebinde telefon mu var senin?
Evet.
Çıkarsana.
Hayır, çıkarmam.
Çıkar çıkar.
Çıkarmam.
Çıkar.
Ben anladım, havuza itekleyeceksiniz beni.
Hayır öyle bir şey yok. Ayaklarımızı ölçeceğiz. Yanıma gel.
Hayır, öyle bir şey yok.
Gel gel.
Gece gece olmaz o iş.
Olur olur ne güzel gel ya.
Yok.
Ya gel.
Bak beni
Gelemem.
Hadi.
atabilirsin, ben severim.
Hadi gel atayım ben seni.
Hayır sakın sakın sakın.
Gel gel.
Ay anne yıkılışına düşerim sakın.
<laughs> Tamam gel yürüyelim o zaman gel.
Hayır hayır sakın.
Gel gel. Hadi.
Sakın sakın.
Bir.
Sakın.
İki. Ama burası şey çakılır ya, küçük ya. Ben bunu büyüğe atayım arkadaşlar.
Sakın. Sakın.
Sonra da atlar kurtarırım ben onu.
Sakın. Sakın. Sakın.
Hadi.
Sakın. Sakın. Sakın.
Bir. İki. Atıyorum. Bu sefer atıyorum ve
Hayır.
İnandın mı?
Hayır anne bir daha bir daha eğlendim bir daha.
<laughs> Eğlenmiş.
<laughs> Eğlendim.
Bak benim aklıma güzel bir şey geldi. Taner ver kamerayı canım. Ver ver.
Baba yanına ya daha söylüyor sana havuza atacak.
Ayaklarınızı ölçeceğim. Ayakkabılarını çıkar, terliklerini Taner. Heh.
Kafamı falan vururum.
Vurmazsın vurmazsın. Geç şöyle. Hadi bakayım ayaklarınıza. Bir, iki, üç. Bakayım ayaklar. Aa, Lina senin ayağın daha büyük. Daha büyük. Gel buraya gel. Buraya gel buraya. Ya yapamadım be. Çok yorulmuş görünüyorsun.
Evet, yoruldum bugün gerçekten. Daha uyuyabilirim her an.
Yok yok uyuma. Lina da uyumuş olabilir bu arada. Ay kıyamam ben sana. Uyumuş bu ya. Kızım. Anneciğim kalkalım mı? Hiç kaldırmayın, ben bunu böyle kucağıma alayım.
Şu kadar yeterli arkadaşlar. Deli gibi sıcak çünkü. Şimdi yatmadan elime ayağıma biraz bir bakıma çekeyim arkadaşlar. Sabah çünkü farklı bir plaja gideceğiz. Biraz uzaklaşacağız buradan. Oraya da gidince sizinle paylaşırım. Sabah çok erken saatte çıkacağımız için şimdi gecenin bu saatinde yatmadan sabahki işlerimi halledeyim istedim ben. Ay çok tatlı bir renk. Baksanıza arkadaşlarım. Hemen sorarsınız şimdi siz yorumlarda onun rengi ne diye, gerçekten beğenilmeyecek gibi değil. Ne kadar tatlı bir renk çıktı arkadaşlar ya. Siz sormadan ben hemen söyleyeyim arkadaşlarım. Flormar'ın kırk bir numarası. Alın kullanın, çok tatlı çıktı rengi. Evet arkadaşlar, benim sesim falan iyice düştü. Epeyce yoruldum, epeyce de uykum da geldi. Sabaha da hazırım, her şeyimi hazırladım. Artık benden bu kadar. Videomu beğendiyseniz like atmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Ve videolarımızdan anında haberdar olmak için zili açmayı da unutmayın. Hepinizi çok ama çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.